Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Bir izleyene özel çekeyim istedim. E, bunu zamanınızın, e, bu, bu videonun zamanının olmadığını bilmenizi isterim. Aslında tüm videolar için bu geçerli olabiliyor. Ancak bazılarına tarih yazabiliyoruz. O niyetle yapıyor, yapıyoruz, çekiyoruz. Ve burada söylediğim şey şu. E, yıl olarak hiç fark etmez. İstersen on yıl sonra izle, beş yıl sonra izle, bir gün sonra izle vesaire. O anki senin enerjinle uyumlu olduğu için karşına çıkar. Onu da söylemiş olayım. Burada e, fincanın dış kısmına başlamadan önce kolektifte ortak alanda bulunan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak başlayalım lütfen. Şifa olsun. Hayatınızda açılımlara vesile olsun. Birçok blokajınızın kalkmasını, şifalanmasına, auralarınızın şifalanmasına niyet ediyorum. Amin. Şimdi burada e, fincanın dış kısmındaki ilişkilerdir bizim için her zaman. Az önce başka bir videoda da söyledim. Fincanımızın dış kısmı sosyal hayatınız, insan ilişkileriniz. İç kısmı yüreğiniz, hayatınız, içinizden hissettikleriniz ve planlarınız, programlarınız. Tabakta zihindi. Şimdi burada fincanın dış kısmında hayatındaki insanla e, yakınsın, insan ya da insanlarla yakınsın ama o kişinin gözlerinde bak bir problem var. Bak şurada. Biraz şu, şu kısımda. Bir göz, göz kısmı, bir dakika şuradan bakayım. Ee, ışık mı vurmuş? Işık vurmuş olabilir. Bakalım. Evet, ışık vurmuş. O zaman göz demiyoruz. Bak görüyor musun? Işıkmış. Evet, demek ki alakası yok. Ben buradan gördüğümle yorumluyorum. Ee, bu insanın demek ki böyle yorumlamamız gerekiyor ki <laughs> ışık oraya vurdu, tamam mı? Şimdi şöyle, senin hayatındaki insanın gözlerini açmak istiyorsun bir. Evde hanenizde birinin gözleri bozulmaya başladıysa, göz derecesi işte artmalar olduysa vesaire, bakışında işte uzak yakın bilmem ne falan bulanık görmeler. E, hayatınızdaki insanın gerçekten görmesi gereken, hayatında görmesi gereken gerçekler var ve kaçıyor veya göremiyor demektir. Sen de bu insanı sürekli uyara uyara bak ağzında ne derler, dilinde tüy bitmiş. Sonra işte bak ailenizde eğer evli ve çocuğunuz da varsa bak o çocuğu da görmüyorsunuz. Siz o kadar uzaktasınız ki çocuğun hislerini görmüyorsunuz. Çok aşağıda kalmış. Siz çocuğunuzun psikolojisiyle ilgilenmek zorundasınız diyor fincanın dış kısmı. Evet, şöyle pardon, tabağımızı da alalım. Fincanın iç kısmına bakalım. Ee, şöyle direkt ne yorumlayacağım biliyor musunuz? Direkt açar açmaz hissim. Seni çocukluğundan beri üzen bir enerjinin aynısı senin şimdi hayatında mevcut görünüyor.
Küçüklüğünden beri seni üzen, senin sözlerine değer vermeyen, seninle iletişimi çok iyi olmayan bir kişinin aynısı bak senin hayatında tekrar tekerrür etmiş gözüküyor. Aynı benzerini çekmişsin. Bununla ilgili kalbin yaralanmış. Biraz kendi kabuğuna çekiliyorsun. İnsanların yanındayken bile çok uzaksın. Gönül olarak, kalp olarak, kafa olarak onlardan uzaksın. Hatta çok böyle uzaklaşmak istiyorsun. Kendin için planlar yapıyorsun. Gizli para birikimleri yapacaksın görünüyor. Ve bir yıl, iki yıl vadesiyle ileriye yönelik hayatında büyük değişiklikler olacak. Bunun da sebebi insanlar seni böyle canını çok yakmış, çok konuşmasıyla, sözleriyle, senin, senin hayatınla ilgili hüküm vermeleriyle sen uzun vadede planlar yapacaksın. Bu da artık canına tak etmiş yani. Belki bu girişime daha önce de başvurmuşsun gibi görünüyor. Çünkü bayağı bir böyle bak kafa kısmı çok geçmişe doğru gidiyor. Diyor ki fincan diyor ki bu kişi gönlünü ferah tutsun. Öyle ne yaparlarsa yapsın çok uzaktalar onlar. Sen onların etkisinden kurtulacaksın, uzaklaşacaksın. Destekler de var. Bak beş var. Bir yolculuk var. Ani bir böyle bir anda karar verip aslında aklına gelmiş gitmiş, gelmiş gitmiş bir anda bir karar verip bir yerlere gideceksin gibi görünüyor. Belki birkaç gün, belki bir günlük, günübirlik vesaire. Hmm. Üç kişiden destek alıyorsun. Bak orada bir üçlü var, sana doğru geliyor. Bu üçlü aslında senden daha enerjisi düşük, daha hayatında üzüntüleri var ama yine de sana destek olacaklar görünüyor. Hayatında kardeşlerinden, aile bireylerinden veya işte arkadaş çevrende kardeş gibi gördüğün üç kişiden destek alacaksın görünüyor. Bu da senin şanslı olduğun bir dönem. Burada bir sağlık problemiyle ilgili bir orada odaklanmak istiyorum. Çok yemek yiyen ya da yemek yediğinin farkında olmadan abur cubur, yani böyle şey olur ya, günde üç öğün yemek yiyen olur, iki öğün yiyen olur, bir öğün yiyen olur ya. Ama bir de böyle altı yedi öğün yiyen olur. Aralarda hamur işleri, pastalar, tatlılar, bilmem neler, hepimizin böyle dönemleri olmuştur. Ee, böyleleri de vardır. Bak çevrende böyle birileri görünüyor. Böyle hiç durmadan, hiç durmadan yemek yiyen düşüncesizce. Çünkü beyni şeye dönmüş, komut, şey kontrol altına alınmış. Yani bu kişi sadece yemekle bozmuş kafayı. Yani bu da şu demektir aslında, dünyevi zevkler, biraz nefsiyle hareket eden insanlar var senin hayatında. Yani kendi bedenini kontrol altına alamıyor, zihnini alamıyor. Kendi bedenini, zihnini, özel hayatını, cinselliğini vesaire bu tür şeylerden rahatsız oluyorsan birazcık burada bu kişinin yeme içmesini kontrol altına al. Yani sen aile içerisinde düzeninize dikkat et diyor bu fincan. Diyor ki sen diyor sağlıksız şeyleri çıkarın, e, nefsinizle de hareket etmekten kurtur, kurtarırsınız biraz da olsa diyor. Çünkü o ailenin içerisindeysen bak çünkü e, Şöyle göstereyim. Biraz böyle ezilmişsin. Bu nefsi çok ağır, e, insanın, insanların, e, nefislerinin, e, fazla, e, şey olmuş yani. Biraz daha böyle güzel konuşmak istiyorum ama biraz çok da güzel konuşulacak bir tarafı yok. E, etrafında zevkine, sefasına çok düşkün, sadece ben diyen, egosu tavan yapmış insanlar var görünüyor. Sen de bunlarla başa çıkmakta güçsüz hissediyorsan, e, içine kapanma diyor. Diyor ki biraz daha böyle, e, sabırla, e, çalışmayla geçecek bu diyor. Çünkü bak iki, iki şeytanın, e, bir köprüde, ben bunu şey olarak söylemiyorum, iki inatçı keçi değil, gerçekten, e, şeytani iki enerjinin bir zıtlaşması görünüyor burada. Sen şeytani olursan, o şeytani olursa zıtlaşacaksınız görünüyor. Biriniz rahmani olun. E, birazcık daha, e, tevekkülde bulun. De ki ben bu insanın etkilerinden uzağım, bu insanların. E, kendimi korumaya almayı seçiyorum. Yaradanım beni bu insanların şerrinden koru. Sana sığınıyorum, seni koruma altına sığınıyorum vesaire. E, bir şekilde yavaş yavaş kapılar açılacak sana. O insanların bir meşguliyetleri olacak görünüyor. Sanki uzağa gidecek birileri var. Böyle uzak yol, e, işine başlayacak. Belki uzak yolculuklara, uzak araba şoförlüklerine vesaire. Başka bir yerde, başka bir uzak bir yerde. Bu insan biraz seni çok üzdüğü için, senin ahını aldığı için ya da bu tür insanlar senden uzak bir yerlere gidecekler. Bu zaman içerisinde bakayım iki ya da üç ay içerisinde gerçekleşebilir. Belki de on beş gün içerisinde bir bakacaksın. Wow, benim hayatım, ama bak sen bu insanlardan uzaklaştığın zaman o acıyı özleyebilirsin de. Tıpkı şekerden vazgeçemeyen insanlar olur ya, şeker krizi tutar, pasta krizi falan. Çikolata yemek istersin. Aslında çikolatayı yememeye karar verirsin ama ertesi gün deli gibi canın ister. E İşte insan ilişkilerinde de kötü ilişkileri de özleyebiliyor insanoğlu. O yüzden burada bu ilişkiyi özlememek için hemen şimdiden yerine başka bir şey koy. Yani bir uğraşı koy. Bir şeyle uğraş. Evinle, işinle, kendinle, bedeninle, sağlığınla. Birileri hayatından uzaklaştığı zaman burada sonra boşluğa düşme. Tamam mı? Mutlaka. Bir de burada bir e, sanki süreklilik olarak sanki doktora gidip sağlık kontrollerinizi yaptıracaksınız gibi geliyor. Böyle istiyorsun ki bedeninle güzel bir e, şekilde e, ilgilenmek istiyorsun. Dişinle, saçınla, cildinle, işte diyetisyeninle, sporunla, bir şeyinle ilgileneceksin görünüyor ve bu senin hayatındaki en güzel umut ışığın olacak gibi görünüyor. Güzel. Yani burada e, fincanın enerjisinde şunu söyleyebilirim ki senin hayatındaki kurtarıcı sensin. Senin hayatındaki kurtarıcı sensin. İçeriden kurtarmaya başlarsan kendini, dışarıdan bir kurtarıcı mı gelecek diye beklemezsen kurtuluşun e, böyle kalıcı olur. Ama dışarıdan sürekli birini bekleyecek olursak o zaman sürekli biri beni gelsin de yerimden kaldırsın. Ay biri gelse de bir su verse dersin. Öyle olur yani, anladın mı?
Tabağa da geçelim. Pardon. Birilerini affetmeyi çok istiyorsun. Sürekli zihnini meşgul ediyor. Affedemiyorsun. Tam affettim diyorsun. Oh be rahatladım. Bir daha kin duyuyorsun. Bir daha nefret duyuyorsun. Aslında bu senin hayatında işte şeye sebep olur. Ama o kişinin de bak burada etkisi de üzerinde, yani ondan dolayı da affediyor. O seni düşünüyor insanlar. Diyelim ki dıdının dıdısının dıdısı işte bilmem ne kimler. Sana geçmişte sana üzüntü veren kimler varsa hala zihin bağlarını koparmamışlar seninle. Seninle enerji alanlarında, seni enerji alanlarında tutuyorlar. Sen bu insanları tam unutuyorsun, bir daha hatırlatacak bir şey geliyor karşına. Yanında birisi o insanlarla telefonla konuşuyor olabilir. Bu da şu demektir. Sen hala onlarla ilgili bakayım affettim mi affetmedim mi? Aslında kendi kendini de kontrol ediyorsun böylelikle. Yoksa enerjin o ortamda olmazdı. Yani onu da söyleyeyim. Sen geçmişte sana çok büyük kötülük eden birilerini affetmek istiyorsun ama karşına yine çıkıyor, yine çıkıyor, yine çıkıyor. Yine, yine affettiğini hisset. Bir süre sonra azalacak bu ve onların enerjisi senin alanından çekilecektir. Sen kendinle, bedeninle, hayatınla ilgilenmeye başladığın zaman hiç kimse sana hiçbir şey yapamaz Allah'ın izniyle. Kendinle ilgilen, kendi bedeninle ilgilen, kendi sağlığınla ilgilen, kendini severek başla. Zira buradaki kabuslu enerji ve insanların seni düşün, bak suratları görüyor musun? Bunlardan kurtulacaksın. Şimdi ben burayı çok böyle göstermek istemiyorum. Gördüğünüzü görüyorum. Hisse, yani gördüğünüzü düşünüyorum. Çünkü çatal diller görüyor musun? Iy. Ben hemen bu tabağı yıkıyorum. Videoyu kapatır kapatmaz hayatınızdan da tüm negatifliklerin böyle sudan suyla akar gibi akıp gitmesine niyet ediyorum. Yaradan'ın izniyle. Ee, yani bol bol dualar edin. Nas, Felak, Ayetel Kürsi okuyun. Ve sonrasında böyle avuçlarınıza üfleyin. Onu bedeninizde gezdirin. Enerji yüklensin. Böyle çakralarınıza, ağrıyan organlarınıza ellerinizi, avuç içlerinizi koyun. Okuyup üfle, üflemek istemiyorsanız, tamam mı? Konuşun. Bacağınızla, diz kapağınızla, gözünüzle, kafanızla, saçınızla, göğsünüzle konuşun. Özür dilerim seni üzdüğüm için. Kin duyup, diğer insanlara kin duyup, öfke duyup kendimden de nefret ettiğim için, size de bu kötülüğü yaptığım için özür diliyorum. İşte böbreğim, ciğer, karaciğerim, ne bileyim kolum, diz kapağım, seni yorduğum için özür dilerim. Sana e, hunharca davrandığım için özür dilerim. Bak bir süre sonra nasıl yumuşayacak ve bütün bedenin sana cevap vermeye başlayacak. Şifa olsun. Hoşça kalın.